Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aylardır çekmediğim, çekemediğim favoriler videomu çektim. Fakat ne yazık ki gerçekten böyle hepsini dolduramadım yani aldığım ürünlerin. Gerçekten çok fazla beğendiğim ürünler de vardı. Ama çok sıkılacağınızı düşündüğüm için, çünkü çok fazla kişi de aynı ürünleri görerek ya bu da mı demenizi istemedim. Ama çok sevdiğim birkaç tane diyeyim ürünüm var. O zaman öncelikle hemen onlarla başlıyorum. Şöyle iki tane çok fazla sürekli, daha doğrusu likit farlar moda oldu. Çok fazla beğeniliyor, çok daha kullanışlı olduğundan. Ben de gerçekten çok sevdim. Bu iki ürün Sephora'nın da birkaç başka markanın da var aslında böyle ürünleri. Ama ben bunları çok sevdim. Diğerlerini deneme fırsatım olmadı. O yüzden pek bir yorum yapamayacağım ama bunlar gerçekten çok iyi. Bugün zaten şöyle söyleyeyim, kullandığım, yani göstereceğim ürünleri hepsini yüzümde kullandım. Bu farlardan ilki 05 numarası. Şöyle güzel mürdüm oluyor herhalde. Pek fazla renklerle ilgili bilgim yok ama bir de diğerini sürüp hemen size göstereceğim. Diğeri de 01 numarası, çok güzel ışıl ışıl, tam böyle işte göz pınarlarına olabilir, kaş altına sürebileceğiniz harika ürünlerden biri. Şöyle göstereyim. Bir de kuruduğunda göstereceğim ürünleri şu şekilde. Şişeleri de gerçekten çok tatlı. Fiyatlarını gerçekten hatırlamıyorum. Ama yani herhangi bir Sephora'da sorabilirsiniz. Başka renkleri de vardı. Ama bu ikisi bence çok daha olması gereken ürün gibi geldi bana. Çok da benim tarzıma uyan ürünlerdi. Şöyle bir de gözümle göstereyim. Ben çok hafif bir şekilde uyguladım bu ürünü. O yüzden bir de kuruduktan sonra şöyle konuşmanın sonuna doğru da tekrar bakarız. Herkese görebileceğiniz, yine belki çok yani koymayın dediğim ama koymadan da yapamadığım bir ürün göstereceğim. Bu Benefit'in Hoola allığı, bronzer da diyebiliriz. Ben bunu gerçekten bu kadar iyi, bu kadar başarılı olacağını hiç düşünmemiştim. Çok kez almak istedim. Bazen yoktu, bazen vardı. Yani böyle alamadım bir türlü ama şöyle küçük boyunu alıp denemek istedim. Bütün yaz boyunca şu ana kadar, bugün de dahil çok fazla sürdüm. Yine dediğim gibi hem yüzümde hem de göz katlanma bölgeme mutlaka bunu sürüyorum. Çok seviyorum. Kontür açısından, bronzer açısından dediğim gibi gözünüze far olarak harika bir şekilde kullanabileceğiniz bir ürün. Şöyle bir allık fırçası gibi minnak bir şey var. Ben hep bununla sürdüm. Yani başka bir şeylerle sürmem bile gerek kalmadı. Çok fazla aşınmadı çünkü ben çok fazla makyaj yapan biri değilim. Sadece hafta sonundan hafta sonuna diyebilirim. Ama dediğim gibi her bir makyajımda sadece buna gittiğim. Diğer bronzerlarıma gerçekten hiç bakmıyorum bile. Bunun içerisinde hiçbir şekilde sim tarzı bir şey yok. Yani böyle ışıl ışıl bir şey değil. O yüzden bir kere çok güzel.
Renk tonu olarak gerçekten tam böyle istenilen bronzer renginde. O yüzden bunu çok sevdim. Siz de eğer ben de bir deneyeyim derseniz böyle küçük boyunu alabilirsiniz. Daha sonra yine Benefit'ten bu harika allığı aldım. Bunu çok fazla kişide görmemiştim açıkçası. Belki vardır ama ben dikkat etmedim. Yine bu da böyle bronz gibi duruyor ama içerisinde ışıl ışıl böyle mürdüm renkleri var. Çok hoşuma gitti. Yine bugün de yüzüme sürdüm, ne kadar bellidir ışıkta bilmiyorum ama gerçekten rengi çok tatlı. Böyle bir allığım yoktu. Genelde hep bir şey alırken aa bu renkten yoktu diyorum ama bundan <laughs> gerçekten yoktu. Daha sonra yine gözümdeki bu rimelden bahsedeceğim. Çok sevdiğim canım kuzenim var. Mutlaka biliyorsunuzdur. İsmini çok duyduğunuz videolarımızda var. Çağla'da görmüştüm. Onun kirpikleri tabii ki de benimkinden çok çok daha güzel ama bende de aynı etkiyi yarattığını düşündüğüm için mutlaka almak istedim. Bu Make Up Forever ne yazık ki ülkemizden gitti ama Smoky Lash isimli rimeliydi. Ve şöyle bir bıdığımız da var. Bunu da göstereyim size. Mutlaka görmüşsünüzdür. Aslında benim değil ama benim gibi oldu. Çünkü sürekli bizimle beraber. Ama Şeker Hanım biraz onu kıskandığı için zorlanıyoruz. Değil mi aşkım? Gördüğünüz gibi çok yaramazdır kendisi. Tamam. Diğer bir ürün olarak bakarsak burada yine Sephora'nın çok güzel bir kajal kalemi var. Çok sevdim ben bunu. Yani kajal aslında hani çok fark etmiyor. Bazı Ümre'ye gidiyorlar, onlar oralardan da getiriyorlar ama ben bunu çok sevdim. Yani eğer böyle bir şey arayış içerisindeyseniz de hem uygun fiyatlı bence yani. Hem de gerçekten çok rahat bir şekilde sürüm de kolay. Güzel güzel yapabilir, kullanabilirsiniz. Bugün de yine bunu kullandım hem gözümün içine. Bu da Sigma'nın bir fırçası. Ben gerçekten bu fırçaya bayıldım. Benim favorim olmasının sebebi ben çok fazla highlighter sürüyorum ve evet çok fazla fırçam var. Neden bu dersiniz de çok kolay bir sürüm var. Çok hoşuma gitti şöyle ampul şeklinde. En çok da bunu sürdüm gerçekten. Yani en çok da bunu kullandım. O yüzden eğer daha önce hiç Sigma'nın fırçalarını denemediyseniz mutlaka bence ilk olarak alabileceğiniz fırçalardan biri. Bir bakım ürünü olarak göstermem gerekirse bu da yine <laughs> kuzenimden gördüğüm bir maskeydi. Aslında tabii ki de yani ikimizin cildi alakası ne yazık ki yok. Yani onunki yağlıysa benimki de kuru bir cilt. Fakat bu ve benim enteresan bir şekilde de çok fazla gözeneğim var kuru cildim olmasına rağmen. Bu ürünü çok sevdim. Çok harika bir kil maskesi. Herhangi bir kil maskesine göre ne farkı var derseniz açıkçası ben Glam Glow'un kil maskesini çok iyi zannederdim. Ta ki bunu kullanana kadar hiç de öyle değilmiş. Gerçekten ürünü ki cimrilik yaptım resmen yani fırçayla kullandığım için çok fazla gitmiyor. Yani sadece gözenekli bölgelerimi sürdüğüm için, yoksa gerçekten çok <laughs> kullanıyorum. Her hafta yapıyorum bunu. Zannetmeyin. Sonra biliyorum diyorsunuz, aa çok kullanmamışsın falan diye. Ama yani bitirmem gerekmiyor bir ayda. Şimdi Bu ürünü yine fırçayla normal bir şekilde gözeneklerime uyguluyorum. Normal bir şekilde de peelingimi öncesinde yaptıktan sonra tabii bunu yapıyorum. Onu da söyleyeyim. Konuşamadım. Çünkü sürekli dikkatimi dağıtıyor da. Daha sonra da bunu cildimdeki gözeneklerin ve ayrıca beyaz noktaların da gittiğini fark ettiğim için çok sevdim. Diğer kil maskelerinde evet gözeneklerim gidiyordu ama sanki bunun kadar kalıcı olmadığını düşündüm. Bunun fiyatı da 95 liraydı. Bence bu diğerine göre, yani Glam Glow gibi pahalı bir ürün almayı tercih etmeyeceğim derseniz bence çok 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 iyi ki Kiehl's'a zaten bence güvenebilirsiniz rahatlıkla. Ben en azından o şekilde düşünüyorum. Hiçbir yan etkisi, hiçbir şey olmadı cildime karşı. Daha sonra şöyle Superdrug'ın bir Hindistan cevizi yağını aldım ben. Tesadüfen görmüştüm. Normalde o Hindistan cevizi yağları biliyorsunuz işte saça, yüze, her yemeğe, yediklerine her şeye koyabiliyorlar. Ben de bu sefer böyle bir şey denedim. Çünkü önemli olan yüzüm işte ya da ellerimi falan sürmek istemiştim. Ben o yüzden bunu çok sevdim. Saçınıza da uygulayabiliyorsunuz tabii ki. Ben şu anda sadece yüzüme böyle sadece işte bu bölgeme ya da çok kuruysa dudaklarıma falan sürüyorum. Çok hoşuma gitti. Fiyatı 13 küsürdü sanki, yanlış hatırlamıyorsam. Diğerleri çok daha pahalı yine bunlara göre. Eğer yine benim gibi elime, işte yüzüme, hafif dudaklarıma süreyim, böyle rahatlıkla kullanabileyim bir ürün isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Zaten Superdrug'ı biliyorum. Yurt dışında da daha önce İngiltere'de yaşadığım yerde de vardı ve ürünlerini çok da severek kullanıyordum. Bu da onlardan biri. Bence gayet şeker kullanabilecek. Ben Watsons'tan almıştım. Herkes bunu yani bilmiyorsa da mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle saçınız kıvırcıksa, hiçbir şekilde elektriklenmeyi ve kabarmayı önleyemiyorsunuz. İşte bir kere de olsun saçın bir durağan olsun ya da bir doğallığı olsun diyorsanız kesinlikle bu ürünü kullanın. Ben çok fazla denedim. İnanın her şey denedim. Çok gerçekten zor bir saçım vardı. Ama tek doğal olmasını sağlayan bu ürün oldu. Gayet de güzel. İsterseniz ıslak, isterseniz kuruyken uygulayabileceğiniz, hem dengesini koruyabilecek, hem krem şeklinde bir ürün olduğu için de rahatlıkla saçınıza o hani köpük sürdüğümüz zaman katır kutur olur ya, o şekilde olmuyor inanın. Öyle köpük gibi düşünmeyin ve kokusu da harika zaten Milkshake. Bunu ben Watsons'tan aldım. Fiyatı da 35 liraydı. Normalde kuaförlerde çok daha pahalıya satıyorlar biliyorum, görmüştüm yani. Ama bence bunu alabilirsiniz. O Urban'ı falan almanıza hiç gerek yok. Hiçbir şey yapmıyor zaten. Çok denedim yani. Ama bu çok çok daha iyi. Elimde de nasıl duruyor? Şöyle gerçekten şöyle göstereyim. Yok yani. Çok iyi. Çok sevdim. Tabii ben çok bastırdım ama gene de Şöyle yaptığımda bile gitmiyor. Bir tırnak ürünü. Bunu daha önce Snapchat'ten paylaşmıştım. Çok sevdim. Yani hakikaten bu kadar enteresan, küçücük minnacık bir şeyin bu kadar iyi olacağını hiç düşünememiştim. Evet, pahalı bir ürün. İnternetten almanızı tavsiye ederim. Gidip de kuaförden falan almayın. Onlar biraz daha pahalıya satıyor ne yazık ki. Şöyle direkt bir oje gibi sürüyorsunuz ve anında kuruyor. Anında. Ben oje sürmeyen biri olarak bile gerçekten oje sürmeyi sevdim bunun sayesinde. Olarak bir parfüm göstereceğim. Oud diye okunuyor, bilmiyorum. Zara'nın bu. Ben daha önce işte Gucci'nin bir parfümü vardı. Hala duruyor. Şu an bulup gösteremedim size. Onun içerisinde buna Oud mu deniyordu? Yanlış hatırlamıyorum. Yani tam yanlış telaffuz etmiyorumdur umarım. Böyle bir şey var. Ve gerçekten o koku böyle çok hoş bir koku oluşturuyor. Kalıcılık açısından, o ambiyans açısından, kokuya verdiği o esans açısından çok güzel. Ve tesadüf ben de bu tarz bir şey arıyordum ve Zara'da buldum. Çok sevdim. Her Zara'da olduğunu zannetmiyorum çünkü ben aldığımda bir tane mi iki tane ne kalmış söylemeyeyim. Bir anneme ve kendime almıştım. Çok hoşuma gitmişti bu. Yani gerçekten harika bir kokusu. Böyle tam böyle kış kokusu. Ama ben bunu yazın da sürdüm. Hiç bu tarz ayrım yaptığım şeyler yoktur benim. Ama ben bunu mutlaka tavsiye ediyorum. Eğer bir parfüm arayış içerisindeyseniz hem Zara'nın fiyatları çok daha uygun diğerlerine göre. Hem çok kalıcı hem de gerçekten çok güzel bir parfüm. Çoğunu böyle tam olarak isimlerini, her şeyini alta yazacağım açıklama. İlk olarak şöyle gösterebilirim. Demir Kral diye bir kitap var. Ben bunu çok sevdim. Bunun sanırım 4 kitabı daha vardı. Bekliyorum, kargo ile gelecek. Ben D&R'ın online sitesinden alıyorum. Aklınızda bulunsun. Orada çok daha uygun fiyata satılıyor. Enteresan bir şekilde ve yorumlar olduğu için biraz daha kitaplar konusunda fikir sahibi olursunuz. Bu kitabı çok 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 sevdim yani. Böyle biraz daha canavarlar, enteresan olaylar ve çok değişik değişik şeyler falan var aslında kitapta. Hayal gücünüzü bence zorlayacak, güzel, böyle kendinizi kaptırabileceğiniz bir kitaptı. O yüzden çok sevdim onu. Bekliyorum işte diğer devamını. Sonra Kaplan Laneti. Bu da fantastik tabii ki. Adından sonra da anlayacağınız gibi bir kaplan olayı var ama tam olarak bir şey söylerse kitapla ilgili bütün hevesiniz kaçabilir. Zaten ne anladım derseniz zaten biraz arkalarında bir şeyler yazıyor ama işte aşk olsun, macera olsun, gerçekten enteresan şeyler var. Son olarak da bu Suzanne Collins'i mutlaka duymuşsunuzdur. Açlık Oyunları'nın yazarıydı. Açlık Oyunları'nın filmini izlemiştim. Hepsini çok da sevmiştim. Bu sefer de bu kitabı okumak istedim. Bunlar da 5 tane. Bu ilkini gösterdim diye bilerek ilklerini gösteriyorum. Belki hoşunuza gitmezse diğerlerini almak istemezsiniz diye.
Bunda da çok güzel bir fantastik olaylar var. Ben bunu daha çok eğlenerek, daha böyle çocuksu şeyler geldi benim kitaptaki olaylar olsun. O yüzden ben bunu da çok sevdim. Yani böyle çıtırlık, hoşunuza gidebilecek, yani o evde otururken ya da yoldayken okuyabileceğiniz kitaplar bence bunlar. Böyle birkaç kitap önerilerim olur mutlaka yine işte sosyal medyadan olsun, eğer videolarımda isterseniz. Ben çünkü çok seviyorum kitap okumayı. Güzel bir kütüphanem var. Eğer isterseniz de sizinle paylaşabilirim. Son iki tane ürünüm kaldı. Bunlar da minnak çantalar. Büyük ihtimal hala vardır belki bazı Zara'larda. Ben karşılaştım ama belki siz de isterseniz de göstermek istedim. Şöyle küçük bir çanta. Şöyle yandan. Bu şeyini ben taktım. Yani bu yoktu normalde. Şöyle Zara'dan almıştım. Çok böyle kullanışlı geldi bana. İçerisinde kullanılacak şeyler her renkli, her giydiğinizde uyabilecek bir çanta olaraktı. Bence yani. Eğer böyle bir şey arıyorsanız ben bütün yaz zaten hep bunları taktım. Sürekli sürekli bunları kullandım. Diğeri de bu. Bu da çok daha şirin bir çanta. Şöyle. Şu şekilde bu da. Bunu da çok sevdim. Şöyle iki tane yeri var ama aslında tekli o. Yani iki tanemiş gibi zannetmeyin. Bir tane olarak içerisinde de fiş dolu. Şöyle ben ne kadar dağınık ve pis olduğumu görün. Şöyle, bunu da bayıldım. Bunu da Zara'dan almıştım. Yine sürekli taktım. Hani bir tane siyah, bir tane kahve olsun istedim. Hem de gerçekten böyle çok sempatik, her şeye gidebilecek güzel deri bir çanta. Bakarsınız bunlara. Zara'da büyük ihtimal hala devam ediyor olabilir. Dediğim gibi bazı Zara'larda denk geldim çünkü ben. Şimdilik bu kadar da. Gördüğünüz gibi ürünlerim böyle. Benimle ilgili daha fazla paylaşımlar yapmamı isterseniz ya da görmek isterseniz de bununla ilgili sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.